Kaçıncı e, programımızdır. Bizim İlham Aliyev'imiz Cumhurbaşkanımızın kararıyla Türkiye ve Azerbaycan arasında işbirliği hakkında bir kararname imzalandı. Ve biz bu sefer zaten on senedir ben buradayım ve bir çatı altında Türkiye-Azerbaycan kültürünü birleştirmeye çalışıyorum. Çalıştım da buna nail de oldum. Ee, ve bugün de e, bugünkü programımızda Biz Birlikte Güçlüyüz projesi çerçevesinde e, tek hedefimiz Eğitim Derneği ile beraber bir araya gelerek Azerbaycan Konsolosluğu Büyükelçiliği e, desteğiyle biz bir araya gelerek Serdarlı ailesini davet ettik. Güzel sergisiyle ve güzel sanatçılarımızın ifalarıyla insanların e, gönlünü hoş etmek istedik. Umarım edebildik de.
Tek Hedefimiz Eğitim Derneği olarak Harı Bülbül Vizyon Azerbaycan Derneği ile işbirliği içinde yapmış olduğumuz üçüncü organizasyondur. Bu organizasyonda e, ilki e, Muhammed Fuzuli'nin hayatını anlatan sergi, tiyatro oyunu ve ikramlarımız oldu. İkinci oyumuz Mehmet Emin Resulzade'nin yine sergisi, e, hayat belgeseli ve tiyatro oyunu. Bugün de Zengezur e, İşçiliği adı altında e, sergimiz, ikramlarımız e, ve müzik organizasyonumuz oldu. Bunların tamamı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve e, Azerbaycan Cumhurbaşkanımız Sayın İlham Aliyev arasında imzalanan kültür işbirliği çerçevesinde gerçekleşen programlarımızdır. Dolayısıyla e, bunun yanında gençlere yönelik, Türk milliyetçiliğine yönelik Atatürkçü, milliyetçi, devletçi gençleri tek hedefimiz eğitim çatısı altında topluyoruz. Ve e, gençlerimizi e, bizle birlikte olmaya, bizle birlikte yol yürümeye, Büyük Türk Birliği adına e, birlikte çalışmaya davet ediyoruz.
Sərginin amacı e, əsas Turan Yolu Zəngəzurun əsərinin tanıtılması idi və bu bir kolleksiyadır, yeddi mücrüdən ibarətdir.
Batı Azərbaycanın e, kültürel mirasının incilərini sərgilədik e, və bu mesajımız o idi ki, Batı Azərbaycanın e, zəngin e, kültürel mirası ümumi Türk dünyasının kültürel mirasıdır və bu mirasdan biz e, yetərincə e, faydalanmamışıq. O yüzden biz istedik ki, bütün Türk insanına bunu yeniden çatdıraq, yaşadaq e, və bütün Türk dünyası bilsin ki, Batı Azərbaycanda yaranan mədəniyyət bütün türklərə məxsusdur. Oğuz türklərinin evladları olaraq biz onu Xəzər sularından Mərmərə dənizinə qədər daşıdıq bugün.
Oyununda cütlənmiş zərik. Yüz il qoşa atılsaq da qoşa düşmərik. Bir zərrənin.